Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. E, bugünkü dersimizde C S S kodları üzerinde yine durmaya devam edeceğiz. Beşinci dersimizde listelerle ilgili çalışmalar yapacağız. E, şimdi yine ben hazır listeleri buraya H T M L kodlarıyla koydum. E, kodları da burada bu şekilde. O L ve U L'yi hatırlayacaksınız. O L ordered olan, yani düzenli bir şekilde bir iki üç şeklinde gidenler ki bunlar aşağıdakiler. Ee, U L olanlar unordered'lar, yani onlar da başlarına madde olarak şekillerden oluşan, e, bazı işaretlerden oluşan, e, sıralamalarda kullandığımız, e, sınıflama. Şimdi hemen C S S kodlarına hemen head bölümüne gelip geçiyorum. Şimdi burada neler yapabiliriz? E, listeleri listelere özellikler yükleyebiliriz. Mesela, e, buradaki işte O L ya da U L fark etmez. Buradakilerin ba-, başlıklarda olanların resim olmasını sağlayabiliriz. E, bunların şekillerini toptan bir, bir komutla değiştirebiliriz. E, mesela sağ, circle olsun, yani daire olsun diyebiliriz. E, buna benzer, e, bir anda buradaki düzenlemelerle ilgili buradakileri Roma rakamı yapabiliriz. A B C şeklinde gitmesini sağlayabiliriz. Ee, ama bunların hepsini tabii C S S kodlarıyla yaparken hep unutmayalım. Bir kere yazacağız ama bütün nerede olursa olsun bütün her, hepsi aynı özelliğe sahip olacak. Kolaylığı da bu zaten. Ee, C S S dersinin en başında bunu zaten vurgulamıştık. Ee, onun dışında durduğu yer şurası mesela, içeride ya da dışarıda olmasını sağlayabiliriz. Ee, bu komutlar üzerinde duracağız. Şimdi hemen, e, bunları yapmamız için, e, class tanımlamalarıyla class tanımlamalarını kullanacağız. E, class tanımlamalarını kullanırken hatırlarsanız, e, noktalı iki şekilde olabilir demiştik. Noktalı kullanalım veya bunun yanına işte ne bileyim O L yazabiliriz demiştik. Ama yazmasak da ol-, olur demiştik. Şu anda yazmadan yapıyorum. Ee, birinci tanımlamamız bu şekilde yazdık. Hemen ne yapıyoruz? Küme işaretini açtık ve, e, komutumuzu yazıyoruz. List style e, type circle yazdık ve kapattık.
İkinci class tanımlamamızı yapalım. List style. Burada birinci sınıf e, tanımlama, yani A'nın olduğu şu an özellikler ne yapacak? E, madde işaretlerini circle, yani daire yapacak. Şimdi ikincisinde imaj, yani listenin başındaki işaretlerin resim olmasını istiyoruz. O yüzden şu an bu komutu kullandım. Ee, daha önceden indirdiğim bir resim var. Adı explorer nokta gif uzantısı. Bunu bu şekilde buraya yazdım ve parantezimi kapattım. Şimdi ne dedim? Eğer class B'yi, yani sınıf B tanımlamasını aşağıda kullanırsanız e, madde işaretleri ne olacak? Explorer GIF resmin resmi olacak. Madde işaretleri değişecek. Nokta C sınıf tanımlaması yapalım. Bu arada Explorer GIF e, şu anda dosyayla aynı klasör üzerinde olması gerekiyor ki e, eğer yoksa yol vermemiz gerekirdi. Şu an o yüzden hiç herhangi bir yer belirtmedim. Direkt olarak aynı yerde olduğu için şu an dosyayla e, resim e, bu şekilde yazabiliriz. List style e, tekrardan type örneği vereceğim şimdi. Bu sefer farklı bir circle demiştim. Farklı bir e, özellik yükleyeceğiz. Burada Roma rakamı yapacağız. Upper Roman yazarak. Yani C tanımlamasını, sınıf class tanımlamasında. D tanımlaması list style e, type alpha numeric. Burada amacımız A B C şeklinde madde işaretlerinin ilerlemesi. Yani bir iki üç şeklinde değil de A B C şeklinde gidecek. Şimdi bu class tanımlamalarını aşağıya nasıl uygulayacağız? Bu şekilde kaydedersek herhangi bir değişiklik olur mu? Tabii ki olmaz. Neden? Çünkü sadece şu an biz e, tanımlamaları yaptık. Bunların uygulanmasını, aşağıya uygulanmasını sağlamadık. Nasıl sağlayacağız? Şimdi örnek mesela diyelim ki şu birinci listemiz.
En üstteki listemiz. Hemen U L tagına geliyoruz. Mesela circle olsun, daire olsun diyoruz. O yüzden class eşittir hangi tanımlamaya giriyor circle? A. A diyoruz. Evet, şu an tanımlamamızı yaptık, kaydettik. Bakın şimdi e, buradakiler zaten daireydi fakat circle'ın amacı neydi? İçi boş daire. O yüzden bakın hemen birinci şu an class tanımlamasını yaptık ve birinci bölümdeki madde işaretlerimiz değişti. Aynı mantıktan ikinciye B'yi verelim ve Explorer GIF verilsin. Neydi? Class B. Bunu da ikinci madde işaretleri e, olan kısma yaptık. Tekrar yazıyorum, silindi. Evet, B adıydı. Yani resim yüklemek istediğimiz, daha doğrusu madde işaretlerinin resim yapmak istediğimiz özellik hangi class tanımlamasında? B. O yüzden B'yi yapıyoruz. Evet, B'yi yaptık. Şimdi kaydedelim ve bakalım. Hemen resmimiz gelmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi Explorer resmi buydu. Ee, ve şu anda madde işaretlerinin yerine geçti. Ee, diğer üçüncü class'ımıza bakalım. Neydi? Roma rakamı yapacaktı. Hemen geliyoruz. Ee, O L bu bölüme, yani üçüncü bölüme yapalım diyoruz. Ve O L class, o class'ın adı da C'ydi. Hemen C yazıyoruz. Burayı da kaydediyoruz. Ve bakıyoruz. Evet, Roma rakamı oldu. Aynı şekilde O L class D tanımlamasını yapmıştık en son. Onu da görüyoruz. Evet, bu şekilde tanımlamalarınızı yaptıktan sonra hemen geliyoruz buraya. Diyelim ki birinci madde işaretlerinin yani olduğu şu birinci bölüm içeride dursun. O zaman hemen position kullanıyoruz. Position komutunu kullanıyoruz ve bakıyoruz. Evet, bakın hemen içe doğru girdi. Ee, outside deseydik burada gördüğünüz gibi Olduğu yer dışına doğru çıktı. Yani list style position komutu madde işaretlerimizin, kullandığımız madde işaretlerimizin, e, maddelerin içeride veya dışarıda, sayfa içinde, içerisine doğru ya da dışarısına doğru e, görüntüde konumlandırılmasını sağlıyor. Evet, bugünkü dersimizde listeler üzerinde durduk. E, bir başka derste görüşmek üzere. E, hoşça kalın.